Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Sırrı Şeker, Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bu videomuzda sizlere uygulamalı yapay sinir ağları dersinde yapmış olduğumuz projeyi tanıtacağız. Bu projemizin amacı doğal afetlerde enkazların içindeki insanları tespit edebilme. Bu amacımız doğrultusunda bir robot köpek geliştiriyoruz. Bu robotumuz sesli komutlarla çalışacak ve anlık insan tespiti yapabilecek. Bu tespitleri ise cep telefonundan bildirim olarak gönderebilecek. Günümüzde robotik teknolojilerin günlük yaşamda yer edinmesinden dolayı temel seviye robotik sistemlerinin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu proje güzel bir fırsat oldu. İsterseniz robot köpeğimizi tanıtalım. Şimdi robot köpeğimizin tanıtımına geçeceğiz. Robot köpeğimizin gövde parçalarını 3D printer'dan çıkardığımız modeller ile yaptık. Robot köpeğimizin hareket kabiliyeti toplam 8 adet MG90S servo motoru ile sağlanıyor. Bu motorlar bacak eklemlerine yerleştirilerek robotun yürüyebilmesi ve dengeli adım atmasını mümkün kılıyor. Güç kaynağı olarak 4 adet 2600 mAh 3.7 volt pil kullanacağız. Bu piller iki tanesi bir şarj entegresine bağlı. 2 tane pil arka bacakları, 2 tane pil ise ön bacakları ve Node MCU'yu besleyecek. Bunların voltajını ayarlayabilmek için, pillerin voltajını ayarlayabilmek için 2 adet LM2596 voltaj regülatörü kullandık. Robotumuzun kontrolünü ise Node MCU ESP8266 geliştirme kartı ile sağlayacağız. Uzaktan haberleşme için ise HC06 Bluetooth modülümüzü kullanacağız. Ve devremizin tamamlanabilmesi için de bir adet board ve jumper kablolarımızı kullandık. Robotumuzun anlatımı bu kadardı. Malzemelerin hepsini gösterdim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Arkadaşlar merhaba, ben Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 3. sınıf öğrencisi Sıla Kebapcı. Bu projemizde arkadaşımızın da bahsetmiş olduğu üzere yazılım projesi geliştirme dersinde yapmış olduğumuz akıllı köpek robotumuzun üzerinde işlemler yapacağız. Amacımız köpeğimizin insan seslerini algılayarak harekete geçmesini sağlamak. 5 adet komutumuz var. Bunlar çalış, çalışmayı sonlandır, aramalara başla, aramalara bitir ve dur. Köpeğimiz bu insanlardan çıkan sesleri algılayarak harekete geçmektedir. Bizim ama projemizin amacı budur. Arkadaşlar şimdi size köpeğimizin seslere uygun komutları gerçekleştirmesi için kullandığımız modelden bahsedeceğim size. Biz makine öğrenmesinin alt dalı olan yapay sinir ağlarından yardım aldık. İlk başta projemizi nereden başladığımızı anlatalım.
Biz bir sürü insanlardan, kız, erkek, yaşlı, çocuk, bir sürü insandan datalar topladık. Data klasörümüz var bir adet. Bu data klasörümüzün içinde 5 adet klasörümüz var. 0, 1, 2, 3, 4 olmak üzere. 0 klasörümüzde çalış komutlarımız var. 1'de çalışmayı sonlandır. 2'de aramalara başla. 3'te aramaları bitir ve son olarak da 4'te dur komutlarımız vardır. Burada çalışa girdiğim zaman mesela 44 adet insandan ses datalarımızı topladığımızı görüyorsunuz. Bu insanlardan ses datalarımızı şu şekilde topladık. Yakından topladık, uzaktan topladık veya ortam değişikliği alarak topladık bu ses kayıtlarımızı. Örnek olarak size birkaç tane ses kaydımızı dinletelim.
Çalış. Çalış.
Şuradan dinleteyim size.
Aramaları bitir.
Aramaları bitir.
Dur.
Datalarımız bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi projemiz için yazmış olduğumuz kodlarımıza bir göz atalım. Burada projemiz için kullandığımız kütüphaneler yer almakta. Bu fonksiyonumuzun amacı ses dosyalarını M4A uzantılıdan WAV dosyasına dönüştürmekteyiz. Bunun sebebi ses işlerken M4A uzantılı dosyalarımız bize sorun yaratabilmektedir. Fakat WAV dosyalarımız sorunsuz olarak ses işlemede sağlanabiliyor. Bu fonksiyonumuzda ise seslerimizi makine öğrenmesine sokmak için özellikler çıkartıyoruz. Librosa load parametremiz ile ses dosyalarımızı yüklüyoruz. Ve yüklemiş olduğumuz bu ses dosyalarından 4 adet tipik özellik çıkartıyoruz. Bu tipik özelliklere gelirsek MFCC ses frekansını özetlerken Chroma ise sesin hangi notada olduğunu gösteriyor. Mel spektrum ise frekansın yoğunluğunu mel spektrumda gösteriyor ve son olarak da Spectral Contrast ise sesin tınısını yakalamamızı sağlıyor. Ve sonra bu dört özelliğimizi tek bir özellikte birleştiriyoruz ve birleştirmiş olduğumuz özelliği döndürüyoruz. Arkadaşlar, bu fonksiyonumuzda ise ses verilerimizden veri arttırma işlemi sağlıyoruz. Y bizim ham sesimiz, SR ise veri arttırma oranımız. Bu parametremizde seslerimizi %10 hızlandırıyor. Burada %10 azaltıyor. Burada ise Gaussian dağılımından yararlanarak seslerimize gürültü ekliyoruz. Ve sonra da bu versiyonlarımızın hepsini bir liste halinde tutuyoruz. Bu fonksiyonumuzda ise Bizim 5 adet, biliyorsunuz ki datalarımızın içinde 5 adet klasörümüz vardı. Bunlar çalış, çalışmayı sonlandır vesaire. Bunların içinde bizim ses dosyalarımız vardı. M4A uzantılı. Bu M4A uzantılı seslerimizi biz ilk başta WAV'a dönüştürüyoruz. Bu WAV'a dönüştürülen ses dosyalarımızdan birkaç adet özellik çıkarıyoruz. Özellikler çıkardıktan sonra da sınıf dağılımını yapıyoruz. Arkadaşlar, bu fonksiyonumuzda ise her bir etiket altındaki tüm ses dosyalarını WAV dosyasına dönüştürmemizi sağlıyor. Bu fonksiyonumuzda ise yapay sinir ağı modelini inşa etmek için kullanılan bir Keras fonksiyonudur. Keras ve TensorFlow'un kullandığı bu model sınıflandırma problemlerini çözmek amaçlı kullanılan bir derin öğrenme modeli oluşturuyoruz. İlk olarak giriş katmanımızı oluşturuyoruz. Giriş katmanımızın parametrelerinde input shape ve num class'ımız var. Input shape modelimize verilecek verilerin veri boyutunu gösteriyor. Num class'ımız ise kaç adet sınıfımız olduğunu gösteriyor. Sonra ilk gizli katmanımızı oluşturuyoruz. İlk gizli katmanımız dense katmanı. Dense katmanımız 256 nörondan oluşuyor ve ReLU aktivasyon fonksiyonunu kullanıyor. Ve sonrasında bir adet dropout katmanı oluşturuyoruz. Bu dropout katmanı her iterasyonda nöron sayımızı %50 oranında sıfırlıyor. Sonrasında ikinci gizli katmanımız olan yeniden bir dense katmanı oluşturuyoruz. Bu sefer 128 nörondan oluşan bu dense katmanımız ReLU aktivasyon fonksiyonunu kullanıyor ve aynı şekilde her iterasyonda nöronlarımızı %50 azaltacak bir dropout katmanı oluşturuyoruz. Ve sonra da bir adet çıkış katmanı oluşturuyoruz. Çıkış katmanımızda sınıf sayımızı veriyor ve aynı zamanda softmax aktivasyon fonksiyonumuzu kullanıyoruz. Ve en sonunda da modelimiz derleniyor. Modelimizi derlerken ilk başta modelimizi oluşturuyoruz. Input katmanımızı ve çıkış katmanımızı alıyoruz. Çıkış katmanımızı ve giriş katmanımızı aldıktan sonra Adam optimizerini kullanarak modelimizi döndürüyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Zeynep Aydoğdu. İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde 3. sınıf yazılım mühendisliği okuyorum. Şimdi kodun devamını anlatalım. Ama kodun devamını anlatmadan önce WO Mic nedir onu anlatmak istiyorum. WO Mic, bilgisayarımızdaki mikrofonu kullanmak yerine telefon aracılığıyla mikrofon kullanmamızı sağlıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Hem bilgisayarımızda hem de telefonumuzda WO Mic'i kuruyoruz. Ardından telefonumuzda WO Mic'i start tuşuna bastığımızda bize bir Wi-Fi IP'si veriyor. Bu Wi-Fi IP'sini bilgisayarımızdaki WO Mic'te connect kısmı var. Orada Wi-Fi IP'sini giriyoruz. Girdikten sonra bunlar bağlanmış oluyor. Anlatımına göre şimdi koda geçebiliriz. İlk olarak burada Get WO Mic Device var. Burada cihazımızdaki bütün mikrofonları soruşturuyor. WO Mic nerede diye. WO Mic'i bulduğunda da bunu bir indekse kaydediyor ve bu indeksi döndürüyor. Ardından Check WO Mic Connection var. Burada da bu indekste bulduğumuz WO Mic var mı aslında ya da yok mu? Onu soruşturuyor. Eğer yok ise WO Mic mikrofonu bulunamadı diyor. Böylelikle kullanıcı da bağlanmadığını öğrenmiş oluyor. Daha sonra Record Audio var. Record Audio'da sesimizi kaydediyoruz. Sesimizi kaydettiğimizde Real Time Audio WAV dosyasına kaydediyor. Ve 5 saniye olarak kaydediyor. Burada da nereye kaydedeceğini kullanıcıya söylüyor. Ardından eğer check WO Mic Connection yok ise direkt return yapıyor.
Daha sonra konuşmaya başlayın diye kullanıcıya bir bildirim gönderiyor. Böylelikle ses kaydımıza başlayabiliriz. Bunları yaptıktan sonra gördüğünüz gibi eğer device index none ise, yani boş ise Nomic mikrofonu bulunamadı diye tekrar bildiri gönderiyor. Bunu yaptıktan sonra try catch dosyamızda recording ile, yani ses kaydetmeye burada başlıyoruz. Sdrec ile ses kaydımıza başladık. Ardından sdwait ile ses kaydımızın bitmesini bekliyor. Bunu yaptıktan sonra ses kaydedildi diye bildiri gönderiyor bize. Daha sonra bu M4A ses kayıtlarımızı bizim WAV dosyasına çevirmemiz gerekiyor. Bunu da wave open ile yapıyoruz. Burada WAV dosyasına dönüştürdükten sonra kullanıcıya bildiri gönderdik. Eğer hata varsa burada ses kaydetme hatası veriyor. Daha sonra Real Time Classification var. Real Time Classification'da kendi adında da söylediği gibi real time bir şekilde sınıflandırma yapıyor. İlk önce burada WAV file'ımızı verdik, yani ses kaydımızı verdik. Ardından burada ses kaydettiğimiz fonksiyonu da çağırdık. İlk olarak burada dosya var mı, ses dosyası var mı ya da yok mu bunu kontrol ediyoruz. Eğer yok ise ses dosyası oluşturalım diyor. Daha sonra eğer ses dosyası var ise ses dosyasımızı feature'larını çıkarıyoruz. Bunu da features değişkenine atıyoruz. Ardından feature'larımız boş ise özellik çıkarılamadı bildirimi gönderiyor. Şimdi modelimizin tahmin yapması için özellikler çıkarmıştık. Şimdi bu feature'ları scaler ile ölçeklendiriyoruz. Ardından bu ölçeklendirdiğimiz özellikleri de expand dims ile de veriye boyut katıyoruz. Daha sonra modelimize de halihazırda olan eğitilmiş bir modeli ekliyoruz ANN modelinde. Daha sonra tahmin kısmına da modelin bu feature'ları kullanarak tahmin yapmasını sağlıyoruz. Bu model ile ve feature'lar ile tahmin yapmasını sağlıyoruz. Ardından bu tahminlerde bir sürü olasılıklar çıkıyor. Bu olasılıklardaki en büyük değeri bununla seçiyoruz. Sonra en büyük değerimizi seçtikten sonra belirli bir tahminimiz çıkıyor. Bu tahminde mesela sıfır çıkarsa çalışmaya başladığı gibi bildiriler gönderiyor. CNN modelimiz var. Bu CNN modeliyle de çıkardığımız verilerin sınıflandırmasını yapıyoruz. Input layer ile benim giriş verimin uzunluğu input shape kadar ve tek katmanlı, yani bir katmanlı. Yani bu da demek oluyor ki biz conv 1D kullanacağız. Eğer biz başta bu boyutları vermezsek model girişin şeklini anlamayabilir ve böylelikle hata verme olasılığı var. Conv 1D katmanımız var. Bu Conv 1D katmanımızda 64 filtre kullandık ve çekirdeğimizde, yani kernelimizde 3. Aktivasyon fonksiyonu da real olarak kullandık. Buradaki önce özellikleri çıkartıyoruz bu katmanda. Daha sonra max pooling ile çıkardığımız verilere max değerlerini seçerek verilerin boyutunu küçültüyoruz. Daha sonra burada dropout var. Dropout da rastgele olarak seçilmiş nöronları devre dışı bırakıyor. Bu da overfitting'i engellemiş oluyor. Biz bunu 0.3 oranında yapmışız burada. İkinci bir katmanımızda bu sefer 128 filtre kullanıyoruz. Yani model daha karmaşık verilerle uğraşmaya başlıyor burada. Yine aynı özelliklerimiz. Burada aynı şekilde max pooling ile verilerimizin boyutunu küçültüyoruz. Ve dropout ile overfitting'i engelliyoruz. En son çıkan verimizde flatten ile tek boyuta döndürüyoruz. Ki böylelikle dense, yani en son katmanımıza gönderebiliriz. Output layer'ımız, yani son katmanımızda dense kullanıyoruz. Dense'imizde de sınıf sayısı kadar nöron kullanıyoruz. Aktivasyon softmax fonksiyonu ile her model her bir sınıf için bir olasılık gönderiyor. Modelimizi compile edeceğiz. Optimizer'ımızda Adam'ı kullanıyoruz da modelimizi geri döndürüyoruz. Yapay zekanın ses dosyasını anlaması için belirli bir hale getiriyoruz onu. Bunu yapmak için ilk önce scaler, standard scaler ile ses dosyasımızı belirli bir alanda tutayım ki model şaşırmasın, onu anlasın diye belirli ölçeklere ayırıyoruz. Ardından burada x, y değişkenlerini create dataset by folder scaler ile burada ilk önce x ile özelliklerimizi tutuyoruz. Y'de de hangi sınıflandırmada neler çıktı? Mesela 0, 1 mi, 2 mi, 3 mü, hangileri tuttuğunu burada y'ye veriyoruz bunları.
Daha sonra with open ile features.pkl ile de bu XY'leri burada tutuyoruz. Burada verimize bir boyut ekliyoruz. Yani bu 2D, bunu 2D boyutlu yapıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü CNN normalde 2D boyutlu olarak düşünülür. Daha sonra bizim verilerimizi eğitim verisi ve test verisi olarak ikiye bölüyoruz. ANN modelimizi burada çağırıyoruz. Daha sonra ANN modelimizi fit yapıyoruz. Yani öğretiyoruz burada. Yaptıktan sonra loss ve accuracy kullanarak eğitim verisini bir sınava sokuyoruz. Bunu yaptıktan sonra çıkan accuracy'yi terminalde gösteriyoruz. Daha sonra bu modelimizi kaydediyoruz. Nereden aynı işlemleri CNN için yapıyoruz. En son olarak önceden anlattığım real time classification fonksiyonumuzu çağırıp real time olarak tahmin yapmasını burada sağlıyoruz. Bunları anlattığıma göre en son olarak da bir de nasıl çalıştırılıyor ve çıktığında ne diyor onları gösterelim. Şimdi WOMIC'imi bağladım. Onu da nasıl bağladım? Burada connection'da, connect kısmında IP'mi yazıyorum ve böylelikle bağlamış oluyorum. IP'm de önceden dediğim gibi telefonda gösteriliyor. Şimdi bunu bağladık. Çalıştıralım. Dönüştürdü hepsini. İlk önce ANN'nin epochslarını başlatıyor. Ardından CNN'in epochslarını başlatacak. Çalışmayı sonlandır. Telefondan sesimi verdim gördüğünüz gibi. Çalışmayı sonlandırın dedim ve burada gördüğünüz gibi çalışmayı sonlandır çıktısını verdi. Evet, kodumuz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.